38 şehit. Hani bilgi olsun diye 30 polis, 8 sivil diyoruz ama fark eder mi? Sivil de canımızdı, polis de. Sivil de evinin yolundaydı, polis de. Ailelerine, hatta çocuklarına gideceklerdi. Her gün her birimizin yaptığı gibi. Terörist bomba yüklü bir otomobille sinsice yaklaştı. Pimi otobüse binen polislerin arasında çekti. Tıpkı onu yürüdüğü sırada fark edip canları pahasına müdahaleye giden polislerin ortasında kendini patlatan ikinci terörist gibi. Bu ülke 30 yıldır bu belayla uğraşıyor. 30 yıldır ateşin düşmediği ne şehir kaldı ne kasaba. Edirne'den Hakkari'ye 81 ilinin tamamında şehit şehitlik var. Onları ne zaman hatırlasak bu vatan toprağı için canlarını verdiler diyoruz ama onları sadece böyle kara günlerde hatırlıyoruz. Çünkü bir süre sonra maç çıkışında 38 şehit verilen saldırıya dönüşüyor olay. Ne korkunç ki giderek terörle yaşamaya da alışıyoruz. Şehitlerin birer ismi olduğunu dahi hatırlamakta zorlanarak. Tam da bu yüzden alışma Türkiye, alışma.
Ölür, tağut ölür, şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Kut ölür, tağut ölür, şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Öğüt ölür, ağıt ölür, söğüt ölür, yiğit ölür, ölür. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez.